Merhaba sevgili dostlar, merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. yirmi otuz Haziran arası son on günlük e, tarihi niyet alarak e, sizin için kahvemi içtim. Güzel dileklerde bulunup niyet ettim. Siz de fincana odaklanıp e, dileklerinizi dileyin ve hep beraber bakalım e, neler çıkmış. Evet, fincanımızı açıyorum. Size de şöyle bir e, göstermek istiyorum. Hmm, biraz e, karışık gibi. Moraliniz düşük gibi. Evet, geçmişe göre kıyasla her gün biraz daha kendinizi tanıyorsunuz. Bakın şuradaki kalbi görüyor musunuz? İki tane, birisi çok belirgin. Ve kalbin üstünde de birbirine sarılmış iki kişi görüyor musunuz? İçinden sevdiğine sıkıca sarılmak istediğin günler oluyor değil mi? Bir sarılsam da kollarında her şeyi unutsam dediğiniz oluyor gibi. E, çünkü sevgili boğa, sen bir aşk insanısın, güven ve sadakatin olduğu yerde olmalısın. Hayatında modunu yükseltecek, seni yenileyecek, manevi gücünü canlandıracak en etkili duygun aşk. Aradaki mesafelere, imkansızlıklara, soğukluklara veya yokluğa aldırış etmemelisin. Hayat bu. İnişi de var, çıkışı da var, öyle değil mi? Evet, fincanın sana aşkı, mutluluğu vaat ediyor. Bilmelisin ki gönlündeki aşk, dileğin her neyse çok yakında olacak. Fincanın üst tarafında çıkmış. Bu da yakında olacak demektir. Bakın şurada içini dökecek birisini arıyorsun. Sanki kalabalıklar içinde kendini yalnız hissediyorsun gibi. Sevdiğin insanın kanatları altına girmeyi hayal ettin, durdun belki de. E, mağdur oluşunu hep göstermek istedin, onu istediğini göstermek istedin. Beklediğin sadece birazcık anlayış. Sana hak verilse dünyalar senin olurdu ve bu kadar da e, strese girmezdin. Fincanın bu kısmı oldukça stresli çıkmış. E, terk edilme veya yalnızlık korkusu e, sarmış sanki içini. E, bir daha e, yani daha önce yaşanmış acı tecrübelerinden kaynaklanıyor da olabilir. Kendini kanıtlamaya çalıştığın konuda artık aklanıyorsun diyebilirim. Sahip olmak istediğin ve açığa çıkmasını istediğin konularda teker teker çözümlenecek, hallolacak. Çektiğin zahmet artık sana e, nefes aldıracak, yani ferahlayacaksın kısacası. Her ruhun birbirini yansıtan diğer bir yarısı vardır. Hani bir elmanın iki yarısı gibi.
Nerede ve ne kadar uzakta olursa olsunlar, onlar mutlaka birbirlerini bulacaktır. E, senin fincanında da öyle. Sen kendini eksik hissediyor veya e, ruhunu besleyeni arıyorsan, sana uğur getirdiğine inandığın e, şanslı nesneleri kullanmalısın. Yani negatiflikten uzak dur. E, hayatının e, karşı e, büyük e, mucizeler olacağına inan. E bunca zaman çırpındın durdun, belki de hiçbir sonuç elde edemedin. E bekledin, hala da bekliyorsun, daha ne yapsam ki diye de düşünüyor olabilirsin. E kendini yorgun ve biraz da karşılık bulamamış gibi hissediyor da olabilirsin. Aslında hiç de değilsin. Fincanın öyle söylemiyor. Sadece bazen kendi değerini hissedebilmek ve bunu görmek istiyorsun. Sakin ve sabırlı olman gerekiyor. Derin denizler en güzel dalgalarını hep e, fırtınalı günlerde gösterir derler ya. Az kaldı. Şu anda hayatının e, bakın e, tam bir yol ayrımında da olabilirsin. Karşında iki seçenek var. Bu seçeneklerde senin için en karlı olan yolu tercih etmek isteyebilirsin doğal olarak. Tabii herkes öyle ister. Duygusallık bir kenarda dursun, mantığımla seçim yapmalıyım da diyebilirsin kendi kendine. Hiçbir değişimi gözünde büyütme. Bu yol ayrımı senin en yüksek hayrına olacak. Uzak ve imkansız gibi görünen bir şey bir anda yakın ve mümkün olmaya başlayacak. Buna inan. Şuradaki e, karamsar yerden bahsedeyim. Yani son zamanlarda karşılaştığın küçük aksilikler, yaşadığın monotonluklar nedeniyle kendini e, çok şanssız da hissediyor olabilirsin. İçinde kalan bir ukdeyi düşünüp bir an önce olsun, lütfen bir an önce olsun gibi de e, düşünebilirsin, dua edebilirsin. Dua ediyorsundur belki de sevgili boğa. Sen bunca zaman beklediysen ve karşına aksilikler ya da ertelenmeler çıktıysa, ertelemeler çıktıysa emin ol daha iyisine sahip olacağın içindir. Böyle düşün. Senin duan karşılık bulacak. Dua etmeyi bırakma. Hem de umduğundan bile güzel şekilde. Karşılaştığın aksilikleri hiç düşünme. Onlar artık bitiyor. Ee, kader yüzüne gülecek ve şansın burada yaver gidiyor fincanında. Yine şu kalbin yanındaki şekillerden devam edeyim. Aklındaki kişi diyeyim ben buna. E, aklındaki kişi e, sana olan duyguları çok yoğun. Ama e, senin onu anlamazdan ve onun üzerine çok gitmenden şikayetçi olabilir. Kendini ilişkide baskı altında hissetmiş olabilir. Eğer e, sık boğaz etmiş de olabilirsiniz. E, o seni hala seviyor. Sanırım e, aklındaki kişiyle bir ayrılış, zor bir ayrılış yaşamış olabilirsin ama aklı hala sende diyebilirim.
Severek ayrılmış gibi. Biraz da şimdi tabağa bakalım. Tabağında burada sanki e, yarım kalan bir şeyler var. Senin hayatında henüz çözüme kavuşmayan yarım kalan bir meseleler var. Evet, dava olabilir, ortaklık olabilir, imzalar olabilir. Bu konularda şanslısın. Şurada dört ve sıfır e, rakamı var. Sanırım e, buna kırk gün diyebilirim. E, kırk gün içinde çözümlenecek. Sana yapıldığını düşündüğün her türlü haksızlıklar, yüzüstü bırakıldığın konular olsun, güvendiğin ama karşılığını alamadığın olaylar olsun, bunlarla ilgili adalet terazisi kuruluyor. Ay sonunda büyük bir hesaplaşma görüyorum burada. Bu sayede de yüreğin feraha kavuşacak. Hayatında sıfırdan başlamak istediğin bir şeyler olabilir. Belki bu iş, belki aşk, belki kişisel gelişimin, belki de yerleşim yerin, e, taşınma, yer değiştirme de olabilir bu. Şehir değiştirme olabilir, iş nedeniyle yer değiştirme olabilir. Hayatında neyi yenilemek istiyorsan, neye sıfırdan başlamak istiyorsan hiçbir şey için geç değil, bunu bil. Bu konuda e, bu ay enerjiler destekliyor seni. Şanslısın, enerjini koru. İyi bir dinleyici, sevdiklerine destek olan bir kişi olabilirsin ama hiçbir kimsenin yara bandı veya merhemi değilsin. İnsanların e, dramalarını boşaltıp e, gideceği bir kişi de değilsin. Son günlerde neleri dinlediğine, neleri konuştuğuna ve kime destek olduğuna lütfen dikkat et sevgili boğa. Enerjinden çalanlara müsaade yok. Seni e, aşağı çeken, negatif enerji veren kişilerden lütfen uzak dur. dur. E, sil gitsin, hayatından çıkar. Eğer çıkartamıyorsan bu ne olabilir? İş arkadaşın olabilir, akrabaların, kuzenlerin olabilir. Yani devamlı görmek zorunda olduğun kişilerse arana mesafe koyman senin için daha iyi olacak. Sana güzel enerji lazım. Enerjinden çalanları bırak. Kendini sev, kendine iyi bak. Ee, birilerine yara bandı olup kendinden ödün verme. Hayatını başkalarını motive etmek için değil, motive olmak için kendin için yaşa. Bakın şurada o zaman ferahlayacaksın. Ortadaki ferahlığı görüyor musun? Bu hayatta yaptığın her şeyin bir karşılığı var. İyiliğe iyilik, kötülüğe kötülük. Mutlaka bulur seni. Ansızın, hiç tahmin etmediğin zamanda. Son günlerde hak ettiklerini alamadığını, hakkının madden veya manen yendiğini düşünebilirsin.
Sevgiye sevgi lazım, aşka aşk. Evet, e, biraz da neye bakalım? Hemen bir soru sorun, sorunuzun cevabına bakalım neymiş. Sorunun cevabı olumlu, sizi mutlu edecek bir cevap. Bakar mısınız gülen bir surata? Tabağın ortasındaki kocaman bir surat kahkahalarla gülüyor. Çok güzel ya. <laughs> İkinci soruya geçelim. Duygu terazin çok hassas çünkü büyük haksızlığa uğramışsın. Gönlünü ferah tut, ilahi adalette zaman aşımı yoktur. Bir gün mutlaka tecelli olur ve hak seni mutlaka bulur. Evet. Toparlarsa cevabı da zafer senindir diyor. Bazı konular aksiliğe uğramış son zamanlarda. Bundan dolayı da planladığın konular yarım kalmış ve hayal kırıklıkları yaşamış olabilirsin. Bunlar geçici. Şimdi cevapları kısa olan iki soru daha sorun. Birinci sorunuz şimdilik hayır, daha zamanı var diyor. Kontrol altına alırsanız evet oluyor. İkinci sorunun cevabı evet, olumlu. Aşkla ilgili tuttuysanız cevabınız evet, şanslı bir dönemi müjdeler. E, kimsenin peşinden koşmayan, özlenen birisiniz. E, küs olanlar için de barışma olarak e, yorumlayabilirim. Yalnız olanlar için de yeni bir ilişkinin habercisi. Her iki durumda da evlilik için bir başlangıç gibi görünüyor. Bebek isteyenler içinse hamilelik müjdesi de olabilir. Olumlu. E, genel bakım olduğu için hepsi size uymayabilir. Uyanlar alın, uymayanları evrene salın gitsin. E, beklediğiniz haber e, ay sonuna doğru geliyor da diyebilirim. Bunu atladım. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olursanız sevinirim. Sağlıklı, neşeli, keyifli günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.